Merhaba arkadaşlar. Modern Combat 5'in 5. videosunu çekeceğiz. Geliyorum bir dakika. 40 saniye. Dur. 30 saniye. Hadi abi ya. 3 3 3. Şimdi tamam.
Merhaba arkadaşlar. Minecraft.
Allah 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 Allah. Nasıl başlatacağım? Ahan. Kankam geldi. Rakip aranıyor. Koç niye çıktın? Geldi. Gitme sakın. Arkadaşlar bu bölümde birlik savaşı yapacağız. Tabi rakip gelirse. Rakip. Rakip. Rakip.
İnşallah gelmez.
Arda döverim sana bak çocuk gibi. Ya hala gelmedi.
Var sadece barbarlar.
Ne kadar iksir kazandı.
Ben ikisiyle uğraşmıyorum.
Salak. Buradan salacaktın hepsini.
Ama şurada da vardı.
Niye gelmedi hala?
Merhaba arkadaşlar. Sizin bunu kırarım lan. Bebekler döverim.
Yenemeyeceksin Arda. Keşke oradan alsaydım bütün iksiri alırdım. Neyse arkadaşlar. Modern Combat Version. Black O.
Ben şeyle uğraşıyorum farkındaysan. Evet arkadaşlar. Yeneceğim.
Yenemeyeceğim.
Ama bayağı parasını alacağım.
Ben daldığımda onun kaç parası vardı sen herhalde bilmiyorum. Bu kadar ezik bayağı parası.
Bakayım.
Bu kadar parası var. Fena ezikti. 50 binlerdeydi.
Sen iksirini de alacaktın. Ya hala bulamadı.
İksir neresi güçlü?
İksir lazım. Okçunu yükseltirdin.
Hayır, ben barbarımı yükselteceğim o zaman.
Barbarını iki yaptık ya salak. Ya evet arkadaşlar, hala birlik savaşı yapacağız ama hala rakip gelmedi.
3 yapardım.
Acayip sinirlendim. İlk birlik savaşım olacak.
O kadar fena sinirlendi ki bir yere buldum.
İlk birlik savaşım olacak.
Böyle yaparım bana arkadaşlar.
Lan hadi. Kalmış 30 saniye, 30 saniye sonra gidecek. Mık. Muk. Muk.
Sen de yeniden başlatırız. Merhaba arkadaşlar demeyi de bırak.
Of ya. Hadi be. Bak 5, 4, 3, 2.
Aa! Hiç acıdı. Olduğum için.
Tekrar başlattık. Lan oç niye çıktın?
Kime küfür etti? Bana mı? Ne yapsın? Kodumu tutturur musun?
Sen...
Ne oğlum?
Ha, geldi.
Barbar mı daha güçlü bana göre? Diğerleri hep barbar olacak.
Arda bak konuşma kral. Konuşacak ay oynayacaksan konuşma.
Merhaba arkadaşlar.
Ölümcüller 74.
Arkadaşlar hep rakip aranıyor gibi duracak.
Gelme. Hala rakibi bulamadık. Rakibi bulamadık hala. Başlattı. Mehmet Emin geliyor galiba.
Ya oğlum gel ya. Karşı. Heh. Geldi. Tamam lan. Heh. Hadi rakip gelsin ya. Ya uç. Gel. Uçtum Marik. Savaşa gel. Tamam. Girdim abisi. Gelmeyeceğim. Birlik üyelerinin katılmalarını bekleniyor. Anana. Oğlum gel ya. Şöyle içinden bana geçeni. İyisini değil de harbisini. Ya ananı. Oğlum niye gelmiyorsun ya? Gel ya.
Biz giriyoruz. Birlik savaşları. Birlik savaşları gir abi. Gir şunu abi. Yuh. 21 saat orada başlamış. Şuna da 21 saat. Anam ya. Ah. Ha. Arkadaşlar bu bölümü birlik savaşı harcadık. Çıkmadı be, ne yapalım? Koyacağım bak. Takım savaşına gir diyor. Takım savaşına 4 dakika. Bekleyelim bakalım bakalım bakalım. Bas abi. Ya ikisini. Evet arkadaşlar, bugün birlik savaşı için harcadık. Diğer bölümümüzü savaş yapacağız. Abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.